Kuruşu Kuruşuna Finans kanalına hoş geldiniz. Bugün bize ilettiğiniz kaynakları inceledik ve evet, o çok konuşulan, biraz da karmaşık konuya giriyoruz. Kripto varlıklar.
Merhaba. Başlamadan o klasik ama önemli hatırlatmayı yapalım. Bu sohbetimiz tamamen finansal eğitim amaçlı. Yani sakın yatırım tavsiyesi olarak almayın.
Aynen öyle. Amacımız burada bu yeni dijital dünyayı biraz daha anlaşılır kılmak aslında. Nedir bu kripto varlık denen şey? Neden bu kadar popüler oldu? Riskleri ne? Gelin şöyle temelden bir başlayalım, adım adım gidelim.
Tamamdır.
Hazırsak ilk ve en temel soruyla başlayalım o zaman. Kripto varlık dediğimizde tam olarak neden bahsediyoruz? Ne bu?
Şöyle diyelim, en basit haliyle kripto varlıklar tamamen dijital ortamda bulunan, yani fiziksel bir karşılığı olmayan varlıklar. Bunlar e, kriptografi dediğimiz güçlü şifreleme yöntemleriyle korunuyor ve genelde bir değeri ya da bazen bir hakkı temsil ediyorlar.
Dijital ve şifreli. Anladım.
Evet, kendi blok zinciri olanlara da genelde coin diyoruz. Hani bitcoin, ethereum gibi. Bunu bir çeşit dijital para gibi düşünebilirsiniz ya da dijital bir senet, tapu gibi bir şey. Tamamen kod aslında.
Peki durup dururken neden böyle bir şeye ihtiyaç duyuldu? Yani geleneksel finansta, bankalarda olmayan ne vardı da bu dijital varlıklar ortaya çıktı?
Aslında temel motivasyonlardan biri mevcut finans sistemine bir alternatif yaratmaktı. Özellikle hani iki bin sekiz finansal krizinden sonra bankalar gibi merkezi kurumlara olan güvende bir sarsılma oldu biliyorsunuz.
Evet, o dönem çok konuşulmuştu.
İşte o noktada arada bir banka, bir ödeme kuruluşu olmadan doğrudan kişiden kişiye, yani eşten eşe değer dönderme fikri çok güçlendi. Merkezi olmayan bir yapı kurma isteği yani.
Aracısız transfer.
Aynen. Blok zincir teknolojisi de tam olarak bu merkezi olmayan, güvenli ve şeffaf yapıyı teknik olarak mümkün kılan şey oldu. O altyapıyı sağladı diyelim.
Anlıyorum, yani temel fikir aracıyı devreden çıkarmak. Peki insanlar neden alıyor bunları? Sadece bu merkeziyetsizlik felsefesi mi onları çekiyor yoksa başka nedenler de var işin içinde?
Ya motivasyonlar çok çeşitli aslında. Elbette şey var, hani o yüksek getiri potansiyeli beklentisi. Fiyatların çok hızlı artabilmesi, bu birçok insan için en cazip tarafı.
Kısa yoldan zengin olma hayali gibi mi biraz?
Kısmen öyle diyebiliriz, evet. Ama sadece o değil. Bu teknolojinin gelecekte sadece parayı değil, internetin işleyişini, tedarik zincirlerini, hatta belki oy verme sistemlerini bile değiştirebileceğine inanan ciddi bir kesim var.
Teknolojisine yatırım yani.
Evet, bir nevi yeni bir teknoloji devrimine erken yatırım yapma düşüncesi.
Bir de tabii geleneksel sisteme alternatif arayanlar, finansal olarak daha özgür olmak isteyenler ya da sadece teknolojiye merak duyanlar var. İşin bir de spekülasyon boyutu var tabii. Kısa vadeli alsat yapıp kar etme amacı güdenler de az değil.
Yüksek getiri potansiyeli dediniz ama tehlikeleri de vardır herhalde. Madalyonun diğer yüzü yani. Özellikle kısa vadede ne gibi riskler bekliyor bu piyasaya yeni giren birini?
Kesinlikle var. En başta ve en belirgin olanı yüksek volatilite. Yani fiyatlardaki aşırı dalgalanma.
Oynaklık yani.
Aynen. Bir bakıyorsunuz bir günde yüzde otuz artmış, ertesi gün yüzde kırk düşebiliyor. Bu özellikle hani kaldıraçlı işlem yapanlar veya kısa vadeli beklentiyle girenler için çok büyük bir kayıp riski demek. İkincisi cyber güvenlik.
Evet, o hep duyduğumuz hacklenme olayları.
Maalesef. Dijital cüzdanınız, işlem yaptığınız borsa hacklenebilir veya daha kötüsü o özel anahtarlarınız var ya, hani kasayı açan anahtar gibi düşünün, onlar çalınırsa veya kaybederseniz varlıklarınız buharlaşır, gider. Geri dönüşü de yok.
Eyvah!
Üçüncüsü, teknoloji hala yeni sayılır, gelişiyor. Ağlarda tıkanmalar, yavaşlamalar, teknik sorunlar olabiliyor. Son olarak da piyasa manipülasyonu ve dolandırıcılık riski var. Çok fazla bilgi kirliliği var. Ne yazık ki kötü niyetli projeler, vaatlerle insanları kandırmaya çalışanlar çıkabiliyor.
Anladım. Bütün bu riskleri düşününce şu her yerde duyduğumuz yatırım tavsiyesi değildir uyarısı neden bu kadar önemli o zaman? Niye sürekli altı çiziliyor bunun?
Çünkü bu uyarı en temelde şunu söylüyor: sorumluluk sende. Kripto varlıklar doğası gereği hani bildiğimiz hisse senedi, tahvil gibi geleneksel yatırımlara göre çok daha riskli, çok daha spekülatif.
Yani daha belirsiz.
Çok daha belirsiz fiyatlar sadece ekonomik verilere değil, bir habere, bir tweet'e, piyasadaki genel havaya göre bile çok sert hareket edebiliyor. Henüz tam oturmuş bir yasal düzenleme çerçevesi yok çoğu yerde. Teknolojik riskler, güvenlik açıkları da cabası.
O yüzden mi dikkatli olmak lazım?
Kesinlikle. Yani bir başkası şu coin uçacakmış dediği değil, kendi araştırmanızı yaparak, neye yatırım yaptığınızı anlayarak, kendi mali durumunuzu, risk alma iştahınızı dürüstçe tartarak ve en önemlisi, hani olur da kaybederseniz hayatınızı alt üst etmeyecek, uykularınızı kaçırmayacak miktarlarla bu alana girmek gerekiyor. O uyarı aslında karar senin, sonuçları da senin diyor özetle.
Tamam, sanırım temelleri biraz daha iyi anladık. Şimdi biraz daha işin mutfağına girelim mi? Şu her şeyin temelindeki blok zincir teknolojisi. Çok teknik olmadan nasıl anlamalıyız bunu? Neden bu kadar devrimsel deniyor?
Şöyle düşünmeye çalışalım. Blok zinciri e, dijital bir hesap defteri.
Ama bu defter tek bir yerde durmuyor. Binlerce, belki milyonlarca bilgisayara dağıtılmış halde.
Dağıtık yani.
Evet, dağıtık. Yapılan her işlem, mesela ben size kripto para gönderdim, bu işlem bir blok içine yazılıyor ve şifreleniyor. Sonra bu blok kendinden önceki bloğa yine matematiksel kriptografik yöntemlerle bağlanıyor. Böylece bir zincir oluşuyor.
Bloklardan oluşan bir zincir, adı üstünde.
Aynen. Kilit nokta şu, bu defterin kopyası herkeste olduğu için ve her blok bir öncekine bağlı olduğu için geçmişteki bir işlemi değiştirmek isterseniz sadece o bloğu değil, ondan sonra gelen tüm blokları ve ağdaki bilgisayarların çoğunluğundaki kopyaları da değiştirmeniz lazım. Bu da pratikte neredeyse imkansız.
Vay canına.
İşte bu yapı işlemleri hem şeffaf, çünkü isteyen bakabiliyor, tabii anonim olarak, hem değiştirilemez, hem de en önemlisi merkezi bir aracıya, bir bankaya güvenmeye gerek kalmadan doğrulanabilir hale getiriyor. Güveni teknoloji sağlıyor yani, matematik sağlıyor.
Çok ilginç bir mantık gerçekten. Herkesin gördüğü ama kimsenin tek başına bozamayacağı bir sistem. Peki bu sistemin piyasasında gördüğümüz o meşhur volatilite, yani fiyatlardaki sert iniş çıkışlar, insanların kararlarını nasıl etkiliyor? İşin psikolojik boyutu ne?
O volatilite ile insan psikolojisi arasında çok sıkı bir ilişki var. Fiyatlar böyle hızla yukarı gitmeye başlayınca insanlarda FOMO dediğimiz şey tetikleniyor. Fear of missing out, yani kaçırma korkusu.
Tren kalkıyor, ben de bineyim. Paniğe.
Aynen öyle. Herkes kazanıyor, ben niye dışarıda kalayım diye düşünüp yeterince araştırmadan sırf fiyat yükseliyor diye en tepeden alım yapabiliyorlar. Tam tersi olduğunda da, yani fiyatlar sert düşünce bu sefer de panik satışları başlıyor.
Eyvah, batıyoruz korkusu.
Evet, daha da düşecek, ne kurtarsam kârdır diye düşünüp belki de dip fiyattan zararına satabiliyorlar. Bunlar tamamen duygusal tepkiler. Mantıklı bir strateji yerine korku ve açgözlülük kararları yönlendiriyor. Bu da genellikle maalesef kayıpla sonuçlanıyor.
Peki ne yapmak lazım bu durumda?
İşte piyasanın bu inişli çıkışlı doğasını baştan kabullenmek, ani hareketlere duygusal tepki vermek yerine önceden belirlediğiniz bir plana sadık kalmak önemli. Soğukkanlı olmak gerekiyor.
Bu kadar yeni, değişken ve biraz da vahşi batı gibi görünen bir alanda devletlerin, düzenleyici kurumların tavrı ne oluyor Türkiye'de? Dünyada ne gibi kurallar var ya da getirilmeye çalışılıyor? Bu düzenlemeler piyasayı nasıl etkiler?
Bu konu da çok dinamik çünkü teknoloji çok hızlı ilerliyor, düzenleyiciler de ona yetişmeye çalışıyor diyelim. Dünya genelinde henüz tam bir fikir birliği, standart bir yaklaşım yok aslında.
Her ülke kendi kafasına göre mi takılıyor biraz?
Biraz öyle denilebilir, evet. Türkiye'de Sermaye Piyasası Kurulu S P K ve MASAK gibi kurumların çalışmaları var.
Özellikle bu kripto alım-satım platformları, yani borsalar için bazı kurallar getirildi. İşte lisanslama, müşterini tanı, K Y C, kara para aklamayı önleme, A M L gibi konularda adımlar atıldı. Daha kapsamlı düzenlemelerin de yolda olduğu söyleniyor.
Avrupa Birliği'nde durum ne? Orada daha mı net?
Avrupa Birliği, MiCA, Markets in Crypto Assets adıyla çok kapsamlı bir düzenleme paketini yürürlüğe soktu. Bu, A B genelinde ortak kurallar getirerek hem yatırımcıyı korumayı hem de piyasanın daha düzgün işlemesini hedefliyor. Bu önemli bir adım. Amerika'da ise hala biraz kafa karışıklığı var. Farklı kurumlar arasında yetki tartışmaları sürüyor.
Peki bu belirsizlik piyasayı nasıl etkiliyor?
Bu düzenleyici belirsizlik özellikle büyük kurumsal yatırımcıların, yani büyük fonların, şirketlerin piyasaya girmesi konusunda biraz tereddüt yaratabiliyor. Güven ortamını tam sağlayamıyor. Ama diğer yandan kurallar netleştikçe, dolandırıcılıklar azaldıkça, sektör daha güvenilir hale geldikçe uzun vadede piyasaya olumlu yansıyabilir. Tabii bu belirsizlik süreci yatırımcı için ek bir risk faktörü aynı zamanda.
Diyelim ki tüm riskleri göze aldık, araştırdık ve bir miktar kripto varlık almaya karar verdik. Bunu nasıl yaparız ve daha da önemlisi aldığımız bu dijital şeyleri nerede nasıl saklarız? Güvenlik neden bu kadar ölümcül derecede önemli?
Genellikle insanlar alım-satımı, hani hepimizin bildiği, reklamlarını gördüğü merkezi borsalar, C E X, Centralized Exchange üzerinden yapıyor. Kullanımı kolay arayüzler sunuyorlar. Türk lirası veya dolar gibi paralarla işlem yapmak mümkün ve genelde büyük kripto paralar için yeterli alıcı satıcı, yani likidite oluyor.
Ama bir riski var demiştiniz sanki.
Evet, kritik nokta şu. Bu borsalarda tuttuğunuz varlıkların kontrolü aslında sizde değil, borsada. Yani borsa iflas ederse, hacklenirse paranız gidebilir. M T Gox, F T X gibi örnekler var maalesef.
Alternatifi ne peki?
Alternatifi merkeziyetsiz borsalar, D E X, Decentralized Exchange. Bunlar doğrudan cüzdanınızdan işlem yapmanızı sağlıyor, aracı ortadan kalkıyor ama kullanımı biraz daha teknik bilgi gerektiriyor. Saklama konusuna gelince,
Evet, asıl önemli kısım orası belki de.
iki ana yol var. Birincisi varlıklarınızı borsada bırakmak. Buna sıcak cüzdan, hot wallet deniyor. İnternete bağlı olduğu için kullanımı kolay ama güvenlik riski daha yüksek. İkincisi ve daha güvenli olanı varlıkları kendi kontrolünüzdeki bir cüzdana çekmek.
Kendi cüzdanım nasıl oluyor o?
Bunlar telefonunuza veya bilgisayarınıza kurduğunuz yazılım cüzdanları olabilir ya da çok daha güvenli kabul edilen U S B bellek gibi görünen donanım cüzdanları var, cold wallet.
Soğuk cüzdan neden daha güvenli?
Çünkü bu donanım cüzdanları o kritik özel anahtarlarınızı tamamen çevrim dışı, yani internete bağlı olmadan saklıyor. Bu da onları siber saldırılara karşı çok daha dayanıklı hale getiriyor.
Güvenlik işte bu yüzden hayati. Çünkü o özel anahtarları kaybedersiniz veya çaldırırsanız o cüzdandaki varlıklara bir daha asla erişemezsiniz. Şifrenizi unuttum deme şansınız yok.
Anladım. Yani ya kolaylık ve risk ya da biraz zahmet ve güvenlik arasında bir seçim yapmak gerekiyor. Peki bu alana para koyarken yaptığımız şey tam olarak ne? Uzun vadeli bir yatırım mı bu yoksa daha çok kısa vadeli bir kumar mı? Yani yatırımcı mıyız, spekülatör müyüz? Bu ikisinin farkı ne kripto özelinde?
Bu gerçekten çok önemli bir ayrım ve kişinin niyetini bilmesiyle alakalı. Yatırım dediğimizde genelde bir varlığın altında yatan değere, teknolojisine, uzun vadeli potansiyeline inanarak, riskleri de yöneterek yapılan bir eylemden bahsediyoruz. Amacımız zaman içinde o varlığın değer kazanması, projeye inanmak gibi.
Evet, bir nevi. Spekülasyonsa daha çok kısa vadeli fiyat hareketlerinden kar elde etmeye odaklanıyor. Genellikle daha riskli, varlığın içsel değerinden çok piyasadaki duyarlılığa, grafiklere, haberlere bakarak şimdi alayım, biraz yükselince satarım mantığıyla hareket ediliyor.
Kripto piyasası da buna çok uygun galiba oynamaya.
Maalesef evet. O yüksek volatilite spekülatif davranışları ister istemez körüklüyor. Bugün aldım, yarın yüzde yirmi artar mı beklentisi spekülasyona daha yakın. Ama ben bu projenin beş yıl sonra finans dünyasında önemli bir yer tutacağına inanıyorum demek, yatırıma daha yakın bir duruş. Kendinize dürüstçe benim amacım ne diye sormak lazım.
Bu kadar riskli, inişli çıkışlı, spekülatif olabilen ve psikolojinin de çok etkili olduğu bir alanda paramızı riske atarken nelere dikkat etmeliyiz? Hani portföyümüzde kriptoya ne kadar yer ayırmalıyız? Bir ölçüsü var mı bunun? Burada değişmez altın kural şu. Kesinlikle ve kesinlikle kaybetmeyi göze alamayacağınız parayla bu piyasaya girmeyin. Yani kiranızı, faturalarınızı ödeyeceğiniz, acil durumlar için ayırdığınız parayla kripto alınmaz.
Temel ihtiyaçlar kutsaldır yani.
Aynen öyle. İkincisi, çeşitlendirme. Hani bütün yumurtaları aynı sepete koymayın derler ya, tüm paranızı tek bir kripto varlığa, hatta sadece kripto varlıklara yatırmak çok çok riskli.
Peki ne kadar olmalı portföydeki ağırlığı?
Bunun sihirli bir formülü yok maalesef. Bu tamamen sizin yaşınıza, mali durumunuza, ne kadar risk alabileceğinize, yatırım hedeflerinize bağlı. Ama genel kabul gören görüş, kripto gibi yüksek riskli varlıkların toplam yatırım portföyünüzün küçük bir kısmını oluşturması yönünde.
Ne gibi mesela? Yüzde beş, yüzde on.
Evet, yüzde beş belki risk iştahınız çok yüksekse yüzde on gibi oranlar konuşuluyor genelde. Pozisyon büyüklüğünü kontrol etmek, yani tek bir alıma ne kadar para yatıracağınızı sınırlamak ve ani düşüşlerde panik yapmamak için kenarda bir miktar nakit, tampon bulundurmak da akıllıca risk yönetimi stratejileri olabilir.
Tamamdır. Şimdi biraz daha ileri seviye konulara geçelim mi?
Fiyatları sadece o anki alım-satım, arz-talep mi belirliyor? Yoksa bu projelerin geleceğine dair anlatılan hikayelerin, yani anlatıların da bir etkisi var mı fiyatlar üzerinde?
Hem de nasıl? Kripto piyasasında anlatılar, narratives dediğimiz şey çok güçlü bir dinamik. Yani belirli bir projenin veya teknolojinin gelecekte ne kadar önemli olacağına, hangi sorunu çözeceğine dair oluşturulan o güçlü hikayeler.
Mesela.
Ne gibi hikayeler? Anlatısı veya işte bu yeni Layer bir protokolü saniyede milyonlarca işlem yapacak, diğerlerini tahtından edecek gibi.
Geleceğe dair vaatler yani.
Aynen. Bu anlatılar yatırımcı ilgisini çekiyor, beklenti yaratıyor ve bu da talebi artırarak fiyatları yukarı itebiliyor. Hatta bazen projenin o anki teknik durumu veya kullanımından çok daha etkili olabiliyor bu anlatılar.
Ama riskli de bir yandan.
Elbette. Çünkü bu anlatıların gerçekleşip gerçekleşmeyeceği belli değil. Ya o teknoloji bekleneni vermezse ya da piyasanın ilgisi başka bir anlatıya kayarsa, o zaman o anlatıya dayalı olarak şişen fiyatlar çok sert bir şekilde düşebiliyor. Yani anlatılar hem fırsat hem de ciddi bir risk taşıyor.
Peki bu kripto varlıkların geleneksel piyasalarla, mesela hisse senetleri, altın gibi varlıklarla ilişkisi nasıl? İlk başlarda sanki hiç alakası yok, ayrı dünyalar gibi bir hava vardı. Hala öyle mi? Özellikle kriz zamanlarında ne yapıyorlar?
O ilk zamanlardaki korelasyon yok düşüncesi biraz değişti açıkçası. Başlangıçta evet, Bitcoin falan çıktığında geleneksel piyasalarla pek bağlantısı yokmuş gibi görünüyordu. Bu da çeşitlendirme için cazipti. Borsa düşerken kripto yükselebilir diye düşünülüyordu.
Ama artık öyle değil mi?
Pek değil. Zamanla özellikle büyük kurumsal yatırımcılar bu alana girdikçe ve kripto piyasası genel finansal sisteme daha fazla entegre oldukça korelasyonun arttığını gördük. Özellikle piyasalarda genel bir riskten kaçış olduğunda.
Ne gibi? Pandemi gibi mi?
Evet, pandemi, savaş endişesi, yüksek enflasyon, faiz artışları gibi küresel şoklarda riskli varlık olarak görülen kripto paralarında özellikle büyük olanların teknoloji hisseleri gibi diğer riskli varlıklarla birlikte hareket ettiğini, yani birlikte düştüğünü görüyoruz.
Yani kriz anında güvenli liman olmuyor mu?
Her zaman değil, hatta bazen daha da riskli olabiliyor. O beklenen ayrışmayı göstermeyebiliyor. Korelasyon sabit bir şey değil, piyasa koşullarına göre değişiyor.
Bir de likidite riski diye bir şey duyuyoruz. Bu tam olarak ne demek? Kripto piyasasının yapısı, borsaların işleyişi falan bunu nasıl etkiliyor?
Likidite en basit tanımıyla bir varlığı istediğiniz zaman, istediğiniz fiyattan piyasayı çok fazla oynatmadan alıp satabilme kolaylığıdır. Yüksek likidite demek, alıcı ve satıcı çok, işlemler rahat yapılıyor demek.
Likidite riski de bunun tersi o zaman.
Aynen. Satmak istediğinizde yeterli alıcı bulamamak ya da bulsanız bile fiyatın çok düşmesi veya almak istediğinizde fiyatın çok yukarı fırlaması riski.
Bitcoin, Ethereum gibi devasa piyasa değerine sahip coinler büyük borsalarda genelde çok likittir. Ama daha küçük, yeni çıkmış, az bilinen projelerde likidite çok düşük olabilir.
Düşük likiditenin sonucu ne olur?
Düşük likiditeli bir varlıkta, mesela siz yüklü bir miktar satmaya çalıştığınızda, o satış emriniz fiyatı bir anda aşağı çekebilir. Buna fiyat kayması veya slippage deniyor. Beklediğinizden çok daha düşük bir fiyata satmak zorunda kalabilirsiniz. Borsaların emir defteri derinliği, yani ne kadar alım-satım emri olduğu, likiditeyi doğrudan etkiliyor.
Az önce blok zincirden bahsederken Layer bir, Layer iki gibi şeyler de duyuyoruz arada. Bunlar ne anlama geliyor? Çok basitçe anlatabilir misiniz? Yatırımcı için bir anlamı var mı?
Şöyle anlatayım. Layer bir, ana blockchain ağının kendisi. Bitcoin, Ethereum, Solana bunlar hep Layer bir. Ana otoyollar gibi düşünün. Güvenliği, merkeziyetsizliği sağlayan temel katman burası.
Ama bazen bu otoyollar tıkanıyor galiba.
Aynen öyle. Özellikle Ethereum gibi popüler ağlarda çok fazla işlem olduğunda ağ yavaşlayabiliyor ve işlem ücretleri, gas fee deniyor, çok yükselebiliyor. İşte Layer iki çözümleri burada devreye giriyor.
Ne yapıyor bu Layer ikiler?
Bunlar Layer bir ana otoyolunun üzerine inşa edilmiş yan yollar veya hızlı geçiş şeritleri gibi. İşlemleri Layer birden alıp kendi üzerinde daha hızlı ve daha ucuza işleyip sonucunu tekrar Layer bire kaydediyorlar. Polygon, Arbitrum, Optimism gibi projeler Ethereum için popüler Layer ikiler mesela.
Yatırımcı için ne ifade ediyor bu?
Şunu ifade edebilir: bir projenin ölçeklenebilirlik sorununu Layer iki ile çözmesi, onun uzun vadede daha kullanılabilir ve başarılı olabileceği anlamına gelebilir. Ya da siz işlem yaparken daha düşük ücret ödemek için Layer iki ağlarını tercih edebilirsiniz. Yani hangi teknolojinin daha verimli çalıştığı yatırım kararını etkileyebilecek bir faktör olabilir.
Son olarak yine başa, felsefeye dönelim. Kriptonun özünde merkeziyetsizlik var dedik, yani aracılara güvenmeme ideali. Ama pratikte birçoğumuz paramızı merkezi borsalara, yani birilerine emanet ediyoruz. Bu bir çelişki değil mi? Bu ideal ile bir kuruma güvenme zorunluluğu, yani fidusiyer risk arasında nasıl bir denge kuruluyor?
Bu evet, kripto dünyasının en temel ikilemlerinden biri. Felsefe, kontrolü tamamen kullanıcıya vermek, kendi anahtarlarını, private keys'i kendi yönetirsen, yani self-custody yaparsan, teoride kimseye güvenmezsin. Not your keys, not your coins. Anahtarların senin değilse coinlerin de değildir sözü bunu anlatır.
Ama bu zor değil mi herkes için?
Çok zor ve büyük sorumluluk gerektiriyor. O anahtarları güvenli saklamak, yedeklemek, çalınmasını önlemek başlı başına bir iş. Bir hata yaparsan her şey gider.
İşte bu yüzden çoğu insan kolaylığa kaçıp varlıklarını borsalara veya saklama hizmeti sunan şirketlere, custodian'a emanet ediyor.
İşte orada da risk başlıyor diyorsunuz.
Evet, orada da fidusiyer risk dediğimiz şey başlıyor. Yani emanet ettiğin kurumun batması, hacklenmesi, kötü yönetilmesi riski. İşte o bahsettiğimiz düzenlemeler, MiCA gibi, Türkiye'deki K V H S düzenlemeleri gibi şeyler, tam da bu riski azaltmayı amaçlıyor. Bu kurumları denetleyerek, belli standartlar getirerek, sigorta zorunluluğu koyarak kullanıcıyı korumaya çalışıyorlar.
Yani bir tercih yapmak gerekiyor.
Aynen. Tam kontrol ve tam sorumluluk mu, self-custody, yoksa kullanım kolaylığı ama bir miktar karşı taraf riski mi, borsa custodian? Herkesin kendi risk algısına, teknik bilgisine göre bu dengeyi kurması lazım.
Anlıyorum. Bütün bu konuştuklarımızdan sonra şunu net görüyoruz. Kripto varlıklar dünyası hem heyecan verici fırsatlar sunuyor hem de ciddi riskler barındırıyor. Çok karmaşık bir alan. Peki sonuca bağlarsak tüm bu bilgilerden sonra bir kişi kripto varlıklara yatırım yapmalı mı, yapmamalı mı? Herkes için geçerli tek bir cevap var mı sizce?
Kesinlikle hayır. Tek bir doğru cevap yok. Olamaz da. Bu karar o kadar kişisel ki. Sizin mali durumunuz, yaşınız, geliriniz, borçlarınız, hedefleriniz, risk toleransınız, konuya ne kadar hakim olduğunuz, bunların hepsi denklemin bir parçası.
Yani komşunun tavsiyesiyle olacak iş değil.
Asla. Bir başkası için harika görünen bir fırsat, sizin için tam tersi olabilir. Önemli olan o dışarıdaki gürültüye, FOMO'ya kapılmadan, başkası dedi diye değil, kendi durumunuzu gerçekten iyi analiz ederek bilinçli bir karar vermek. Aceleci davranmamak, duygularla hareket etmemek en önemlisi belki de.
O zaman dinleyicilerimize bu kişisel kararı verirken kendilerine sorabilecekleri birkaç kilit soru bırakalım mı? Bir düşünce egzersizi gibi.
Harika fikir. Şu sorular gerçekten yol gösterici olabilir. Ben neden kripto varlıklarla ilgileniyorum? Asıl motivasyonum ne? Kısa sürede köşeyi dönmek mi, spekülasyon, yoksa bir teknolojinin geleceğine inanıp uzun vadeli mi düşünüyorum, yatırım? Belki sadece merak ediyorum.
Amacı netleştirmek yani.
Evet. Sonra bu yatırıma ne kadar süre ayırabilirim? Fiyatlar düşse bile panik yapmadan ne kadar bekleyebilirim? Ve tabii ki en kritik soru. Buraya yatırmayı düşündüğüm para, hani Allah korusun yarın sıfır olsa hayatım ne kadar etkilenir? Uykularım kaçar mı? Temel ihtiyaçlarımı karşılamakta zorlanır mıyım? Yoksa evet üzülürüm ama hayatıma devam ederim diyebileceğim, kaybetmeyi gerçekten göze alabildiğim bir miktar mı?
Bu soruların cevapları önemli bir yol gösterici olacaktır.
Kesinlikle. Bu sorulara verilen dürüst cevaplar kişinin kendi yolunu bulmasına yardımcı olur.
O zaman son bir hatırlatma. Unutmayın, kararlarınızı vermeden önce mutlaka kendi araştırmanızı yapın, farklı kaynaklardan bilgi edinin.
Bilgi güçtür, özellikle de bu kadar dinamik ve değişken bir alanda. Bilinçli karar vermek en büyük güvenceniz olacaktır.